Merhaba, ben Ahi Evran, Ahilik Belgesi'nin kurucusuyum. Bu kurum on üçüncü yüzyılda kurulmuş bir esnaf birliğidir. En önemli unsurumuz kardeşlik ve dayanışmadır. Amacımız mesleki yönden gelişen çocukların yanında ahlaki yönden gelişen bireyler yetiştirmek.
Ben marangozum. İki yıl yamak olarak çalıştıktan sonra ustamın sayesinde çırak oldum.
Ben berberim. Üç yıllık çıraklık yaptıktan sonra dönemde kalfa unvanını aldım. Ustam gerekli gördüğünde ben de onun gibi olabileceğim.
Ben bir fırıncıyım. Daha düne kadar kalfaydım. Ama bir gün ustam benim artık gerekli becerilere ulaştığımı söyledi. Ve dün şet kuşanma törenim yapıldı. Artık ben de bir ustayım. Bireylere mesleğimi öğretebileceğim. Yakında da kendi iş yerimi açacağım.
Ben bir terzi ustasıyım. Yıllardır gençlerimize hem mesleği hem de iyi ahlaklı olmayı öğretiyoruz. Hem yeteneği hem de ahlaki yönden kendini kanıtlamış gençlerimize şet kuşanma töreni yaparak kendimiz gibi ustalık unvanı veriyoruz.